Şimdi şunu yapanlar, büyü bu diyenler lütfen sayfadan çıksın, engellesin gitsin beni. Rica ediyorum. Ya zorla ben kimseye bir şey yaptırmıyorum. Yaptırıyor muyum? Canı isteyen yapar, canı isteyen yapmaz. Büyü değil. Şimdi anlatıyorum arkadaşlar. 2, 3, 4, 5. 5 tane bu şekilde kağıdı aldınız. Önce bunda renk önemli. Kırmızı kalem. Kırmızı kalemle kişinin ismini 2 defa yazıyorsunuz ön tarafa. Arka tarafa da 2 defa yazıyorsunuz. Buraya kadar tamam değil mi? Kişinin ismi yazıldı. Şimdi birinci kağıt burada. Aynı anda yazacaksınız. 5 kağıda da aynı şekilde kişinin ismini yazıyorsunuz. Şimdi böyle tek tek anlatıyorum. Sonra diyorsunuz ki abla böyle mi oldu? Yazdık. Bakın tek tek böyle gösteriyorum. Artık ben de arkadaşlar yorumlarda o kadar soruyorsunuz ki böyle mi olacaktı? Ön tarafının, ya kağıdın ön tarafı arka tarafı yok. Yani aynı kağıt işte. Böyle. İsmi, ismi. 2 defa yazdınız. Şimdi çok önemli burası. Elinize bir miktar tuzu alıyorsunuz. Bütün bu ismini yazdığınız kağıtları koyuyorsunuz. Bakın şuraya dua bırakacağım. Bu duayı tam 7 defa okuyorsunuz. 7 defa okuduktan sonra kişiye aynen şöyle: sen bana aşkla geldin. Sen bana adım kadar eminim ki geldin. 10 dakika boyunca avucunuzda yani onunla konuşuyorsunuz fısıldama tekniğiyle. Buraya kadar da tamam mı arkadaşlar? Yani aynı anda mı yapıyoruz? Kağıt böyle mi şöyle mi değil. Böyle çok net anlatıyorum. Yaptınız. Buraya kadar da tamam. Kağıtları alıyorsunuz arkadaşlar. Bunu yastığınızın iç kısmına koyuyorsunuz birinci gün. Birinci gün koyduktan sonra ertesi gün yine aynı duayı açıyorsunuz. Yine 7 defa okuyorsunuz. Yine aynı niyetleri yapıyorsunuz. Bakın yine aynı şeyler. Nasıl yaptıysak aynı şekilde yapıyorsunuz. 3 gün boyunca aynen bu şekilde yapıyorsunuz. 3 gün boyunca. Arkadaşlar şöyle ben bunları anlatıyorum. Hani çok açık anlatıyorum. Bilmiyorum. Yani bende mi sorun var? Şöyle diyorsunuz hep. Bu mu olacaktı? Bu duayı böyle mi okuyacaktı? Yani çok açık net. Dua burada. Buraya bunu okuyorsunuz diyorum. İkinci gün yastığınızın içine koydunuz. Üçüncü günde kalkıyorsunuz. Aynı işlemi yapıyorsunuz. Dördüncü gün sabah kalkıp bu kağıtları güzelce yakıyorsunuz. Evrene küllerini savuruyorsunuz. İç yanarak size gelsin diye.